Mersin'de entübe edilmiş hasta taşıyan ambulansın otomobille çarpışması sonucu meydana gelen kazada dört kişi yaralandı. Kaza Merkez Yenişehir ilçesi otuz dördüncü Cadde ile üçüncü Çevre yolunun kesiştiği kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Tarsus Devlet Hastanesi'nden Mersin'deki özel bir hastaneye entübe hasta nakli yapan Kenan Bey'in kullandığı ambulans sirenleri açık şekilde kırmızı ışıkta geçiş üstünlüğü kullandığı sırada kavşakta Melih B idaresinde otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kontrolden çıkan ambulans yan yattı. Kazada ambulans sürücüsü Kenan B, sağlık çalışanları Necati B ve Elif K ile nakli yapılan hasta Yusuf K yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralanan ambulans sürücüsünün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Ambulans ekibi hasta ve otomobilde hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.